Brawl Stars oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam. Devam yani. Devam diyoruz. Bakalım. Bakalım neler varmış. Kimler varmış. Bakmamızı sadece söylüyor arkadaşlar. Sana gitti. Görevleri olanları yapacağım. Bugün arkadaşlar elmas kapmaca mı? Kim görev varmış bir bakalım. Alper'e varmış. Oo arkadaşlar. Yapacak çok şeyimiz var. Arkadaşlar bu arada oradan izlerken abone olup like atmayı da unutmayın. Gerçekten. Sizleri de seviyoruz. Bitirme şey yapmıyoruz. Yani siz öyle sanıyorsunuz sadece. Vuramaz ki. Vuramaz ki. Bakın arkadaşlar. Benim bile şey yaptı yani. Hadi ya. Kafa. Kafalı kafalı 1500. Kafalı kafalı 1100. Kafalı kafalı 1500. Kafalı kafalı 1500. Kafalı kafalı 1500. Arkadaşlar çok fena oynuyorum. Şimdi çok fena oynuyorum. Bu beni burada sıkıştırdı. Onun ultisi var. Ve o beni bilmiyor. Biliyorum. Ya oradan. Arkadaşlar oradan oraya oradan oraya vuruyorlar beni. Altıncı olmuşuz. Şu El Primo'nun görevini değiştireceğim ya. El Primo iyi değil. Ay. El Primo'nun iyi değil. Bakalım. Hangi karakterlerin görevi varmış? Başka karakterin görevi yokmuş arkadaşlar. Ay, bu iyi değil. Bunu değiştireceğim. Arkadaş bunun iyi değil. Hayır, bunu da değiştireceğim. Bunu da değiştireceğim. Mortis ne oldu? Nita. Ben Mortis'in haline alışık değilim. Değilim yani. Ben buna alışığım. Mortis yani kendi haliyle güzel. Kendisiyle güzel. Ama mezarlık olmasa daha da güzel yani. Daha da güzel. Oo, bunlar biraz şeymiş.
Mortis, bringer of doom.
Arkadaşlar ben Mortis'ten onlar beni yenemez.
Slice and dice!
Çok iyiydim. Kaçma probleminde ben iyiyim. Yani kaçmada iyiyim ben. Shed var orada, shed. Lan orada bir tane daha var mı? Aa, kaç. Beni yumruklama lütfen. Peşine takayım. Ay! Yenildin yazıyor. Ben knockout'tayım ya. Ben knockout'uma giriyorum. Ben knockout'um gözünü sevdiğimin. Çok güzel ya. Çok güzel. Ben o Brawl Stars'a gerçekten o yani şey Brawl Stars'ın gözünü seveyim yani PKX'den iyi, VP'den iyi, Top Top'tan iyi. Ben Top Top'u hiç oynamadım. Granny'den iyi. Ben Granny'yi de hiç oynamadım ama hep izlemişimdir. Aa, tekte nasıl öldü? Arkadaşlar tekte ölme nasıl bir suç? Oh, felaket. Bunlar felaket. Öyle.
Let's go.
Buradayım.
I'm mortified.
Ah, 2,5 5 2,5 ah. Hazır Allah biri biri Allah garak. Arkadaşlar ya nasıl? Bir daha diyeceğim. Bir daha diyeceğim ya. O neydi? Arkadaşlar o neydi? Da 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 da. Biz bunları yeneriz. Gerçekten. Hele şu varken. Allah manna valla. Böyle. Dere dere Allah, dere dere Allah, dere dere Allah, bir atar Allah, dere dere Allah. Oh no. Ben ölüyordum az kalsın. Tek bir şey de onlar kaldı. Evet, ben geliyorum dostum. Ben geliyorum ben. Ben geliyorum ben. Ben geldim, ben geldim Chelsea. Kaçma, gel buraya, gel buraya. Kaçma, gel buraya.
Gloom and doom.
Aa, arkadaşlar ya sonunda ha, ben neden yürümüyorum? Ha, bu neden oynamıyor?
I am a creature of the night.
Ben neden Ben seni öldürmezsem olmaz. Ya ben neden öyle duruyorum? Benim bu mermim Chelsea hep kalıp duruyor ya. Oh, oh. Ya vursana kıza. Hiç vurmuyor. Oh. Bunun sesi çok değişik ya arkadaşlar. Aa. Stars. Ender yazıyor. Ha, hep böyle enderler çıkarsa arkadaşlar ya. Alalım. Ay yine ender. Destansdan ne çıkabilir anca? Ne çıkabilir? Bunlar çıkabilir. Mama şeyler çıkıyor ya. Arkadaşlar benim oynamadığım karakter şu. Benim kostüm yok. Kostüm benim çok hoşuma gitti. Ben bu sefer ne alsam ne alsam ne alsam. Ay arkadaşlar ya. Bugünler gerçekten çok iyi günler, çok soğuk günler, çok iyi günler falan geçiriyoruz. O yüzden bazı çocuklar hasta oluyor. Hasta olduğu için onlara da buradan bir geçmiş olsun diliyorum.
Hashtag I'm so gonna win. Geology rocks!
Getting dicey.
Ha, bu kesin iki tane çıkardı kendisinden. Ben biliyorum iki tane çıkardığını. Oh. Oh, görünmez oldu. Buradan da ayrılmıyor. Yani arkadaşlar oradan ayrılmıyor. Şimdi buradan bir vursam ölecek. Oh. Şu öldürdü. İsmi neyse çok karışık. Tiki falan yazıyor. Onun ultisi var ben biliyorum. Çünkü görünüyor. Ben vurdum gitti. Zaten.
Stars ve gibi biraz stars ve gibi biraz stars ve gibi biraz stars ne gibi biraz stars. Arkadaşlar bakın ben müzikleri çok seviyorum. Eğer sizin de bir bildiğiniz müzikler varsa yorumlara yazın. Yani yorumlara yazın. Yani.
Dice, dice, baby. <laughs> Time for a game-changing play.
Kaç tane çıkardım hiç bilmiyorum.
You should have followed the rules.
Oo, çok fena oynuyorlar. Ben öldürmüşüm. Esem öldürdü yazıyor.
Time for a game-changing play. Rules violation. I rolled a nat 21. Them be the rules.
Arkadaşlar ya böyle ne biçim gülüyor. Ben de buradan bir sıkıştırayım. Siz benim için hiçbir şey değilsiniz diyor şu an. Ha, biz sana her şeyiniz. Biz senin dostunuz. Tamam, o ortaya gelmesin. Orada yansın kilo olsun.
King of the nerds.
Yansın kilo olsun. Yansın kilo olsun yani. Arkadaşlar benim için hiç sıkıntı yok. Kaybetmek mi önemli yoksa kazanmak mı önemli? Bana bir bunu söyleyin yani. Bana bunu söyleyin. Bunu aldık. Hop oradan geldi. Para aldık. Money aldık money. Eğer şunu peni alırsak çok mutlu olurum. Şunu Max'e saklayacağım. Max, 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 Max. Eğer bundan pen almazsa bunu da kullanacağım. Şu elması olan arkadaşlar. Şimdi izninizle girdim. Yani izninizle girdik. Neyse arkadaşlar dedik ve girdik. Oh, bunlar biraz fena değil mi sizce? <laughs> Bu oynamıyorsa çok iyidir bu oyun.
Nerd rage.
Tam öldürecektim bu oyunu. O neredesin? Oo, tek ben kalmışım gibi görünüyor burada.
King of the nerds.
Oo, arkadaşlar çok fena, beni burada sıkıştırdılar.
Rule breaker, playmaker.
Of. Ya arkadaşlar what?
Oo arkadaşlar bayağı fena oldu. Fena. Fena halde çatışma. Arı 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 arı.
The one with the rules, rules.
Çok yok kaldı. Oo.
Let's do this.
İyi şarkı çalıyor. Böyle çalmıyorum arkadaşlar. Oo ben çok çabuk öldüm sanki. Ben de şunu alacağım arkadaşlar. Şu var ya. Oo. O yıldız oyuncu olmuş.
Roll for initiative. Let's go. Ooh, you got destroyed. Let's go.
Arkadaşlar biz 20'ye geçeceğiz. Şöyle biraz bir hareket yapalım yani. Şöyle bir hareketlenelim yani. Böyle olmaz. Hareketsiz olmaz. Oo dondurucu var bizde. Donarız galiba.
Let's go.
<laughs> Biz donmayacağız. Onlar donacak tabii ki. Donacaklar. Eminim donacaklar. Donmaya hazır olun. Dondurucu.
Okay, you got
Yazıyor. Dikkat etmeyin desek daha doğru. Şimdi bu yok olacak. Ya arkadaşlar biz bütün turları bizim kaybetme günümüz mü? Oh. Oh, Dynamike, Dynamike. Gelme üstüme Dynamike. Dynamike, Dynamike. Gelme üstüme Dynamike.
Ooh, you got destroyed.
İstem öldürdü ya da bunun ultisi var. Biliyoruz.
Time for trouble.
Arkadaşlar bugün benim değişik güneş konuşma günü. Hep kaybetme günü. O yüzden çok mutsuzum.
Oy, son sanatlar var. Sana son güzel bir şey.
High score.
Oh. Oh, da bunlar var ya arkadaşlar. Benim doğru düzgün karakterim yok ki. Aa! Maç bitti yazıyor.
It's time to level up.
Burada ne var? Hayır. Dedim yani. Yani arkadaşlar hayır dedim. De şu karakterlere bir bakayım, benim elmasım şuna yetiyor. Başka hiçbirine yetmiyor. Mesela buna yetmiyor. Bakalım iyi oynuyor mu? Ha arkadaşlar neden? Heh. Nakat. Oh nakat. Tık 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 tık. Arkadan da ben yolluyorum. Bakalım iyi mi? Colt. Ha benziyor biraz.
No, I'm in charge.
Oo, bayağı bir sesler oynuyorlar. Şuraya gideyim. Oo. Yendi. Arkadaşlar iyi. Ben geldim. Arkadaşlar iyi. Arkadaşlar şeyin üstünden bile geçtim. Şu.
Gotta get that loot.
İyiydi bence. Neyse arkadaşlar inşallah bu tur kazanırız. Kazanırız bence. Biz bunları yeneriz. Koymuş hep. Şu Mortis'in ismi.
Don't do that. High score. Ooh, I was lagging.
Of. Frank bunu yenemez. Frank'in de ultisi var, onun da. Çok kolay.
Herkesi ben öldürmüşüm. İki kişi ben öldürmüşüm. İki kişi ben öldürmüşüm. Arkadaşlar iki kişi ben öldürmüşüm ya. İki yandan. Şaka ya. Biz bunları yeneriz eminim. Gerçekten biz bunları yeneriz.
Let's go.
Ha bu bebek sakın. What? Arkadaşlar what? Oh.
Let's go.
Bu da güzelmiş. Arkadaşlar. O iyiydim. Charlie. What? Charlie nasıl öldürdü ya? Benim ayımın öldürmesi gerekiyor. Dur. Bunlar bebek oyuncağı resmen.
Eslem öldürdü yazıyor. Yani yazmıyor da silah resmi çıkıyor. Arkadaşlar nasıl desem yani. Oha! Nita'nın kızı Ali kaç lira? Şaka ya. Bir de şuna bakalım. Şuna. Star dediğim. Neyse arkadaşlar. Oh my god. Yanis, Yanis, Yanis diye ismi onun. Ay. Ayşe diye olur da hadi. Oo. K diye yazmış. Hepsinin K. Bunlarda da mı Frank var? Ben bilmiyordum. Bu Frank olduğunu. Frank'in aslında onlarda olması lazım. Oh. Adi. Adi. Adi yazıyor zannettim arkadaşlar. Adi yazıyormuş. Adil yazıyor zannettim. De Adin yazıyormuş. Arkadaşlar 7 gün sonra şu robot bize veriliyor. Bakın. Çok iyi ya. Bakayım bunu neyle veriyor? Karakterlerde. Bunu neyle veriyor? Neyle veriyor? Olmadım karakterler. Üstünde Brawl Stars'ın simgesi var arkadaşlar. Simge. Yani baskı gibi bir şey. Tek ben güçsüzüm herhalde burada. Charlie, şu üstünde no yazan ve bir de ben. Hepsi güçlü.
O tek bir kalmış. Ha. Beni boş boşuna zorluyor. Onun ultisi var, ben biliyorum. Oh. Yenildik. Bu tur onlar aldı.
Wow, so much heat.
Şu iyi oynamıyor işte arkadaşlar. Ama o çok iyi atıyor. O iyi oynayamıyor. Eslem öldürdü yazıyor.
Wow, so much heat.
Son tur. Oh. Can gideriyor mu arkadaşlar? Çok gideriyor bence. Oh. Arkadaşlar bunda bu oyunda berabere kalınmıyor. Yani. Arkadaşlar burada bitirmek zorunda kalıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve bay bay.